Ben şunu bir rahatsız etmeye alayım abi. Kimse beni arayamaz. Alican Bey, canlı yayındayız. Gruplara paylaş bakalım. Ben de paylaşayım.
Nereden açtın?
YouTube. Merhabalar, hoş geldiniz. Gülay Hanım ve Astrolog Yasemin demiş. Hoş geldiniz. Arkadaşlar bu canlı yayın biraz soru cevap oturumu gibi olacak. Sorularınızı yazabilirsiniz. Ben de bunları cevaplayacağım. Tabii arkadaki ekip arkadaşlarım birkaç soru e, bu canlı yayın için hazırladılar. Onlar da birazdan toplandığımızda sorularını iletecekler ve e, beraber. Selamlar Oğuzhan Bey, Sinema Yapım, Yusuf Bağır ve Doğuş Durmaz. Merhabalar, hoş geldiniz. Hemen bir şöyle bir konumlandırma yapıyor reji. Teşekkür ettim. Arkadaşlar sorularınızı iletebilirsiniz. Bugün Instagram'ın engeliyle birlikte şu anda herkes ne yapacağını şaşırmış durumda. Biraz aslında bunlardan bahsedeceğiz. Şu an reklam verenler ne yapmalı, neler yapabilir, e, nasıl konumlandırmalar e, yapılabilir, bunları da konuşmuş olacağız. Eğitim vermemiz mümkün mü? Birazcık kısar mısınız Alican Bey ışığımızı? Biraz da geri, biraz geri. Okey. Tamam. Rindo Home Mobilya. Facebook ve Instagram bağladığında otomatik olarak WhatsApp'ı da e, gelecek. Oradan gelen kutusu bölümünde hepsine ulaşabilirsin. Son gelişme şöyle. E, resen yetkisiyle engellediği için Instagram'ı şu anda B T K e, bugün ya da yarın şeyden çıkacak, mahkemeden çıkacak sonuca bağlı arkadaşlar. Bu engel devam edebilir ya da engel son bulup tekrardan eskisi gibi erişimler e, açılabilir.
<laughs> Yok, reklamlarınızın şöyle Instagram tarafını tabii ki durdurabilirsiniz ama Facebook reklamlarınızı devam etmenizi öneririm. Bununla birlikte Google ve YouTube reklamlarınızı aktif ederseniz markanız için mükemmel dönüşler alabilirsiniz. Kurumların paylaşımları devam etmesi V P N kullanmayla devam ediyorlar büyük ihtimalle. Siz de V P N indirip hı-, e, kolayca Instagram erişiminizi tekrar aktif edebilirsiniz. on Temmuz. <clears throat> Sosyal medya, dijital pazarlama, Google, YouTube, Instagram. Aklınıza ne geliyorsa her şeyi sorabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda ben reklam, bir markam için reklam girişine devam ediyorum. Ambiyansımız güzel oldu. <laughs>
Kalite artıyor yavaş yavaş.
Aynen. Evet, şu an ambiyansımız böyle arkadaşlar. Şöyle devam edeceğiz. Evet. Arka ekipten ben bir soru alayım. Sorunuz var mı?
Geliyor şimdi.
Tamam. Sorumuz gelesiye kadar ben de bunu bir cevaplamış olayım. Hı hı hı.
Hocam bu süreçte şimdi Instagram'a erişim sağlayamıyoruz. Ee, Instagram'a erişim sağlayabilmemiz için bir ton V P N'ler mevcut.
Evet. Tamam.
Bunların hepsi güvenilir mi veya önerebileceğiniz V P N türleri var mı?
Yani, e, zaten çoğu güvenilir. Eğer App Store'da ve Google Play Store'da varsa bu V P N yayınlandıysa, bu konuda özellikle App Store'da yayınlanan bir V P N varsa bu konuda çok çetin ceviz olduğu için Apple, e, bütün oradaki uygulamaların çoğunu kullanabilirsiniz.
Bunların Instagram, e, internet hızımızı yavaşlatması konusuyla ilgili.
Tabii yani internet hızı V P N'de bir, bir tık yavaşlar çünkü, e, siz farklı bir lokasyondan ara bir hani, e, internet sağlayıcısından erişim sağlıyorsunuz ve bundan dolayı şu anda internetiniz bir tık yavaş olabilir. Yasemin Hanım, V P N indireceksiniz. App Store ya da Google Play Store'a V P N yazıp herhangi bir V P N programını açıp, indirip pardon kullanıp, e, aktif edebilirsiniz. Kampanya seti ayarlayıp aldığım bir sürü reklam ürünü her kampanyasının altına atıyorum. Benim üç tane set.
Dondu.
Tamam, sinema yapım.
Dondu.
Ben de akıyor.
Aşağı.
Ses ve görüntüde sorun var mı?
Paşa diyor.
Her bir reklam setinden, e, ayrı ayrı girdiğiniz için şu anda her bir reklam setini üç yüz T L'den bütçelendirme yapar. Toplamda dokuz yüz lira ödemiş olursunuz. Tek bütçeden çözmesini isterseniz Advantage kampanya bütçesini aktif ederseniz, e, her biri kendi içerisinde bütçelendirme yapar. Şöyle bir bakayım.
Kamil Kula merhabalar hocam.
Merhabalar Kamil Bey, hoş geldiniz. Opera V P N'den olmadı. Opera'nın kendi yerleşik V P N'inde bir sıkıntı var. Ben de yaşadım. Ee, şu an ben hatta ne kullanıyormuşum? Touch V P N. Touch V P N kullanabilirsiniz Opera'da. Opera'da, e, Google'a Opera Extension Touch V P N yazarsanız direkt çıkar. Oradan indirebilirsiniz. Sizin düşünceleriniz ne arkadaşlar? Sizce bu engel devam edecek mi yoksa kalkacak mı? Bu arada Serdar Doğan nokta com şeklinde, e, X'te yeni yer aldık arkadaşlar. E, ekip arkadaşlarım şu an linki paylaşırlar, e, mesaj alanından. X'te de takip etmenizi bize öneririm. Çünkü bu, e, güncel detaylar ve bilgilendirme ile alakalı şu anda, e, bunları paylaşıyoruz arkadaşlar. Aktifte. Yurt dışı reklam kullanıyorsanız Kamil Bey şu anda evet reklamlarınız devam edebilir, bir problem yok. Sadece şu an erişim, e, bu arada bu erişim tamamen de kapatma olarak yapılmadı. Sadece bizim, e, internet, e, bağlantı noktamız kesildi. E, belli bir süreliğine belki kesi, yani bu şekilde de devam edebilir, bilmiyoruz. Devlet tarafından şu anda herhangi bir açıklama yok. Ama benim tahminimce, e, bu yirmi dört saat içerisinde bir yeni bir açıklama yapılacaktır yani.
Advantage'ı şöyle önermiyorum bu reklam türünü. Eğer siz mesela kadın butikseniz Advantage'dan e, hedef kitle konumlandırması yapıyorsanız bunu önermiyorum. Eski e, hedef kitleden çıkmanızı öneririm. Çünkü Advantage'dan reklam çıktığınızda kadın olarak cinsiyet seçtiğinizde sadece kadınlara gösterim yapmıyor. Yani erkeklere de gösterim yapıyor ve istediğiniz hedef kitleye aslında ulaşmıyorsunuz. Biraz daha böyle genişten almış oluyor kitleyi. Bu da bizim işimize gelmiyor. Bu sebeple aslında bunu biz e, sınırlandırmıştık. Evet, aynen çok doğru. Ee, X profilini paylaştı arkadaşlar e, mesajdan. X profiline tıklayıp abone, pardon, takip edebilirsiniz arkadaşlar.
Sabitledim.
E, sabitlendi. Ya tabii bu bir şekilde çözülecektir. Çünkü şu anda Instagram tarafında birçok işletme var. Ee, Ahmet Bey hala düzelmedi, evet. Ama V P N kullanarak erişim sağlayabilirsiniz Instagram'a. Şu anda e, çözülmedi ama birçok işletme ve buradan da ticari olarak hani bir belli bir döngü olduğu için bence Instagram açılır diye tahmin ediyorum. Turizm acentalarında kampanya türü olarak biz potansiyel form ve trafikte landing page'ler hazırlayarak özel e, yaprak sayfa mantığı dediğimiz ya da web sitenize kurguladığımız özel sayfalarla datalar topluyoruz ve bu dataları call center tarafında işliyoruz. Eğer bu konuda Kamil Bey'e ihtiyacınız varsa bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ben ve ekibim bu noktada destek olacaktır. Hı hı hı. Şu an reklamlarınızı hiç dokunmadıysanız ve Instagram reklamlarınız varsa kampanyalarda durdurmanızı öneririm. Onun yerine Facebook, WhatsApp, eğer mesaj reklam çıkıyorsanız WhatsApp'a yönlendirilen mesaj reklam ve profil ziyaret reklamı girebilirsiniz. Bu arada biz kendimiz için bu güncelleme niye yapmadık? Bir dakika, biz kendimiz de güncelleyelim. Ee, bunu da hemen aktif edelim. Reklamlarımızı oraya çekelim. Reklamlarımızı ben durdurmuştum.
Arkadaşlar beğeni ikonuna basabilir misiniz? Canlı yayının beğenisine rica etsek. Burada neler varmış? Bu alanı ben de ilk defa deneyimliyorum şu anda sizlerle birlikte. Daha öncesinde aktif sürekli, eee, sosyal medya yani Instagram üzerinden çalışma yaptığımız için. V P N kullanmak aslında şu anki erişim kısıtını çözmek için yapılan bir hamle. V P N, eee, farklı bir ülke üzerinden bağlanmak demek yani. Ücretsiz bu arada, herhangi bir ücreti yok. Yani Instagram'a erişmek istiyorsanız şu anda V P N kullanarak erişebilirsiniz. Değerli katılımcılar, çok teşekkür ediyorum bu canlı yayın için. Bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize çok cici bakın. Sağlıcakla kalın.